Evet sevgili seyircilerimiz, Bizim Eller programı başlıyor. Bizim Eller programı bu hafta Antalya iline bağlı Elmalı ilçesinde sevgili izleyicilerimiz, sizlerin de tabelada görmüş olduğu gibi. Sevgili izleyicilerimiz, bu hafta Elmalı ilçesinde muhteşem şenlikler var. Yağlı pehlivan güreşleri var. Ben fazla detaya girmeyeceğim. 659.sü düzenlenen Elmalı Yağlı Pehlivan güreşleri var. Onlardan size görüntüler aktaracağız. Birbirinden ünlü sanatçılarımız var. İlerleyen dakikalarda sizlere aktaracağız. Kısa bir ara diyoruz. Kısa bir aradan sonra bizler buradayız. Bizlerden ayrılmayın. Evet sevgili seyircilerimiz, programın açılışında bahsetmiştik. 659. Tarihi Elmalı Yağlı Pehlivan Güreşleri kültür sanat etkinlikleri olduğunu, Elmalı'da olduğunu söylemiştik. Elmalı Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Altıntaş yanımızda. Ben bu etkinliklerle ilgili bilgiler ben başkandan alacağım. Başkanım, 4-5 gün sürecek bir etkinlikleriniz var. Yine her yıl olduğu gibi 659.sü düzenlenen bu yağlı pehlivan güreşleri yapılacak Allah'ın izniyle. Etkinliklerde neler var? Tabii ki akşamlara sanatçılarımız olacak. Elmalı halkına müthiş konserler sunulacak. Onlar hakkında neler söylüyorsunuz başkanım?
Sizin de söylediğiniz gibi bu sene 659. organizasyon inşallah yapacağız. Tabii bu 659'unu söylemek basit ama bunun manasını, ağırlığını 659 yıldır bu organizasyonun yapılmasını düşündüğümüz zaman gerçekten devasa bir olay, büyük bir olay, tarihi bir olay. Yani böyle geçiştirilecek bir olay değil. Ben öyle yorumluyorum. Öyle bir sorumluluğun altında olduğumu hissediyorum. Defalarca da bu organizasyonun bir önceki yıldan daha güzel olması için gayret sarf etmek gerektiğini düşünüyorum. Buradaki en büyük sıkıntımız da şu. Serzenişimiz de bu. 659 diyoruz. Dünyanın en eski yağlı güreş organizasyonu diyoruz ki öyle. Kırkpınar biliniyor Türkiye'de, dünyada. Aslında Kırkpınar'dan da 9 yıl bizim güreşlerimiz daha önce. Yani dünyanın ve Türkiye'nin ilk yağlı güreş organizasyonu Elmalı'dır. Bunu bir türlü tanıtamamışız. Bunu bir türlü duyuramamışız. Bunda elbette bugüne kadar yönetimde bulunanların, bu güreş organizasyonu yapanların, başta ben de dahil, bütün yöneticilerin kusuru var diye düşünüyorum. Ama ben çırpınıyorum. 5 yıldan önceki görev dönemimde, şimdi üçüncüsünü yapıyoruz şu anda inşallah bu sene 22, 23, 24 Temmuz'da üçüncüsünü Bu dönemin üçüncü güreşini yapıyoruz.
Yani sizin başkanlığınız döneminin üçüncüsünü
Evet, üçüncüsünü yapıyoruz. Daha önce de 5 yıl bir önceki başkanlığım döneminde de bir 5 yıl organize etmiştim ama o zaman da böyle çırpındım. Bunu Türkiye'ye duyurmak, dünyaya duyurmak. Çünkü 659 eğer bu atasporumuz, geleneğimiz, töremiz, kültürümüz ise sahip çıkmamız gerekiyor. Yok, bu güreş önemli değil, yağlı güreş de mi spormuş diyor isek niye 659 yıldır bunu yapıyoruz, organize ediyoruz? Ben o kanaatte değilim. <clears throat> Bu ecdadımızın bir kültürüdür. Ecdadımızın bir kültürünü sonsuza kadar yaşatmak bizim görevimizdir diye düşünüyorum. Ama bizim derken de başta tüm Elmalılı hemşehrilerimin ki sağ olsunlar gereken katkıda bulunuyorlar. Maddi ve manevi destekte bulunuyorlar. Tüm Antalya'nın, hatta tüm Türkiye'nin böyle bir, bizim sadece bizim Elmalı'daki atalarımızın değil bu. Selçuklular gelmiş 1071'de Malazgirt'ten girmişler Anadolu'ya. 1075'lerde, 1076'larda bile biz 659 diyoruz da Selçukluların Elmalı'ya ayak bastığı gün burada güreş yapılmış.
yapılmış.
Yani biliyorsunuz bizim atalarımız, gençlerimiz o zamanki, yani her zamanki olduğu gibi gençlerimiz nerede bir çayı bulursa hemen güreş tutarlar. Bunun özel bir programı, özel bir projesi başlangıçta olmamış ama daha sonra bu planlanarak, projelendirilerek 659 yıldır kayıt altında güreşler yapılmış.
Geleneksel hale getirilmiş artık.
Gelmiş. Yani bu bir 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık, 20 yıllık güreş değil. 659'dan ben bahsettiğim zaman ürküyorum. Heyecanlanıyorum. Yani çok büyük bir tarih. Dolayısıyla bunu artık tüm hemşehrilerimizle birlikte, tüm güreş sever insanlarımızla birlikte, yani bu konuya ilgilenen herkesle bu güreşlerimizi Türkiye'ye, dünyaya tanıtmamız gerekiyor. Çok üzgünüm, daha Türkiye'ye tanıtamamışız. Kırkpınar, tamam, Kırkpınar da bizim bir ecdat şehrimiz. Atalarımızın da orada güreşlerin tabii yapılmış. Ondan büyük saygımız sonsuz. Ama Kırkpınar bugün il ise Elmalı'da bir tarih çok geçmiş olan bir ilçe. Yani 1000 yıllık Türk tarihinde Osmanlı Selçuklu döneminde, hatta daha öncesi de var. Yani burada biliyorsunuz bir de dünyanın son yüzyılın hazineleri var Elmalı'da. Yani bu da önemli bir faktör. Yani burada birbirine bağlantı kuruyorum ben. Güreşler ne kadar eskiyse Elmalı tarihi de o kadar eski. Yani son 100 yılın altın sikkeleri dünyanın en kıymetli paraları Elmalı'da bulunmuş. Elmalı'dadır. Yani hani Elmalı'da çıkmıştır. Şu anda Antalya Müzesi'nde sergilenmektedir. İnşallah önümüzdeki günlerde bir tek benimle olmaz. Bütün Elmalılar Öyle bir mücadeleye girmeli ki, öyle bir gayrete girmeli ki bu altın sikkelerimiz Elmalı'ya mutlaka ve mutlaka gelmeli. Eğer bu altın sikkeler Elmalı'ya gelir ise dünyanın dört bir tarafından Elmalı'ya turist akacaktır. Ve bu turistlerin de gelmesi demek Elmalı'nın ekonomisini, şimdi turizmden yoksunuz diyoruz. Elmalı'da şu anda sadece yeşillikle, sadece yaylalıkla yetmiyor. Bugün turistler, misafirler genellikle tarihe bağlı kalıyor. Tarihini, geçmişini arıyor insanlar. Ama Elmalı'da da bütün medeniyetlerin tarihi var Elmalı'da. Bu altın sikkeler eğer Elmalı Müzesi'ne getirilirse, ben öyle tahmin ediyorum, Elmalı turist akınından kurtulamayacaktır ve Elmalı'nın ekonomisi çok ciddi şekilde hem tanınacaktır hem de katkı sağlayacaktır diyorum. Yani tek cümleyle şunu söylemeye çalışıyorum bu konuda. Elmalı güreşleri sıradan bir güreş değildir. Tüm Elmalı halkımızın bir Antalya'yı yöneten, devletimizi yöneten, hükümetlerimizi yöneten ne kesin? Çünkü bu güreş sadece Elmalı'nın değil. Yani Elmalı gibi soyutlarsak da yanlış yaparız. Bu güreş ecdadımızın bize bıraktığı miraslardan en önemliden bir tanesi. Dolayısıyla bu işe herkesin sahip çıkmasını bekliyorum, temenni ediyorum. Bu sene, bu yıl itibariyle geçmiş yıllarda da ufak tefek destekler sağlanmış ise de bu yıl biraz daha hükümetimizin katkısı oldu. Başta Antalya Milletvekili Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun gayretleriyle bazı kurumlardan Elmalı'mıza maddi bir destek sağlandı. O açıdan da bunu bir milat kabul ediyorum. Bundan böyle inşallah hangi hükümetler gelirse gelsin, hangi başkanlar gelip giderse gitsin, kişilere makamları değil, kurum olarak Elmalı güreşlerine, Elmalı'nın sadece güreş değil bu olay, bir bütün. Biraz sorunuzun başında dediniz ki bu 4 günde ne yapıyor? Bizim programımız 4 gün değil. Bizim programımız 15 günlük bir bütün bir kültür sanat etkinliklerini içine alan kapsamlı bir program. Bu programda tabii zaman zaman yıllar itibariyle değişebiliyor. Sünnet şölenleri, Elmalı'nın yetiştirdiği evliyalarla ilgili sempozyumlar mesela dünyada en iyi tefsir, en güzel tefsir, en demeyelim de en güzel tefsir yapan kişi Elmalı Küçük Hamdi'dir. Hamdi Yazır. Yani bu da dünyada tanınan, İslam dünyasında tanınan en önemli zatlardandır. Keza Sinan Ümmüler, Vahab Ümmüler, Abdal Musalar, sayamayacağım çok pek çok Allah dostu Elmalı'da bulunmaktadır. Yani Elmalı hem İslam öncesi hem Türk öncesi dünya kurulalı Elmalı'da hayat vardır. Elmalı insanlar yaşamıştır. Çok zengin bir tarihi kültüre sahiptir. Ancak maalesef Bu tarihimizi anlatmakta anlatamamışız. Elmalımız kıyıda köşede kalmış bir ilçe, şirin bir ilçe aslında ilçemiz. O yönde de sıkıntımız yok ama kendimizi tanıtmak zorundayız. Elmalımızı Türkiye'ye tanıtmak zorundayız. Güreşlerimiz içinde güreşlerimizi tanıtmak zorundayız. Bu noktada bilhassa güreşler ve biraz önce söylediğim gibi son yüzyılın altın sikkeleri çok önemlidir. Abdal Musa önemlidir. Keza burada yani turizm olarak da pek çok etkenler vardır. Mesela yayla turizmi Elmalı ne sahil ne deniz. 70 dakikada denize girerseniz 70 dakika sonra Elmalı yaylada buram buram serin hava içerisinde gecenizi geçirebilirsiniz. Yani Elmalı aslında değerlendirme alması gereken bir ilçedir diye düşünüyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bahsettiğimiz gibi işte kültür sanat etkinlikleri burada 659. Elmalı Yeşilyayla kültür sanat etkinlikleri, yağlı pehlivan güreşleri var. Onların görüntülerini de sizlere aktaracağız. Onlarla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Ağır Ceza Reisim, Sayın Güreş Ağam, protokolümüzün çok, çok değerli üyeleri, kıymetli misafirler, aziz hemşehrilerim. 658 yıldır yapıla gelen ve o zorlu günleri aşarak bize kadar ulaştırılan ecdat sporumuz yağlı güreşin tarihi Elmalı Yeşilyayla Yağlı Pehlivan Güreşleri kültür sanat etkinliklerinin 659.sunu hep birlikte inşallah icra ediyoruz, icra edeceğiz. Bazılarına göre belki herhangi bir güreş denip geçilebilir. Ama bizler için derinden düşünenler için 659 7 asır demektir. 7 asır demek 700 yıl demektir. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunu şunun için söylüyorum. 658 yıldır bu güreşlerin organize edilmesi kolay bir olay değildir. Son yıllarda pek çok güreş organizasyonları bu işleri bırakmıştır, yapamamaktadır. Gerçekten zor bir organizasyondur. Kaldı ki bizimki 658, bu sene 659. Ben şahsen Hüseyin Altıntaş ve ekibim olarak 659'un ağırlığını üzerimde Ağrı Dağı gibi ağır hissediyorum.
Sıradan bir güreş, sıradan bir organizasyon gibi değil, ecdadımıza yakışır, atalarımıza yakışır, Elmalımıza yakışır, Elmalı'da yaşayanlara yakışır bir güreş olmasını, organizasyon olmasını istiyorum ve o düşüncelerle gayret içindeyim. Bu güreşlerimizde bugüne kadar emeği geçen herkese saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara sağlık, sıhhat içerisinde nice mutlu yıllar diliyorum. Güreşlerimizin ilçemize, yurdumuza, milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Mehteran, Derfaslı, yürekler kabarık. Hastu. Haydi. Ya Allah. Kabarık gözlerde damla, dertleri saygıyla duda selamla. Yürekler kabarık, gözlerde damla, dertleri saygıyla duda selamla. Bir huşu içinde dinle gülbankı, sesleniyor tarih o ses o yankı.
Evet sevgili izleyicilerimiz, 659. Elmalı Yeşilyayla Tarihi Yağlı Pehlivan Güreşlerinin ilk günü. Şimdi yanımızda Sayın Cemal Ekşioğlu var. 658. geçen yıl yine 658. Elmalı Yeşilyayla Yağlı Güreş Pehlivanları ağasıydı.
Evet.
Bu senede yine 659.
Evet.
Elmalı Yeşilyayla Yağlı Pehlivan Güreşlerinin yine ağası.
Evet. Evet.
Ben yine sizi tanıtmanızı isteyeceğim Sayın Cemal Bey.
Kendim aslen Rize İkizdereliyim. İnşaatçı bir sektörden geliyorum. 3 sene, 2 senedir şu anda Elmalı yağlı güreşlerin ağalığını yapıyorum. Üçüncü senede inşallah kısmet olursa ya pazar günü saat 4'te ihaleyi alıp inşallah başaracağız bakalım kısmet.
Yani 660. Ya da talipsiniz.
67, evet, talibiz, altın kemeri de alacağım Allah kısmet ederse.
İnşallah diyoruz.
İnşallah.
Şimdi Cemal Bey, neler söyleyeceksiniz bu ata dede sporunu ile ilgili?
Bu Müslüman bir sporu. Çünkü nasıl birbirine yeniyorlar, altına öperek kaldırıyorlar. Hiçbir yani sporda böyle bir şey yok. Diğeri yener, takla atar geçer. Bunda öyle bir şey yok. Alnından öper, yenen de yenilen de birbirini tebrik eder. O anda bitirirler işi. Zor bir spor gerçekten. Yani 55 tane 57 tane şu anda baş pehlivan var. Türkiye genelinde özel insan bunlar gerçekten. Şimdi bunlara iyi bakmak lazım. Devlet desteği olması lazım. Yani belediyeler arkalarında olması lazım. Şahıslarla bu iş yürümez. Ondan dolayı biraz mağdur oluyor gibi yağlı güreş işi biraz geri kalıyor. Destek lazım bu işe.
Biliyorsunuz Sayın Başkanım Hüseyin Altıntaş, Elmalı Belediye Başkanı gerçekten bu işe gönlünü vermiş, yüreğini vermiş, benliğini vermiş diyelim. Yani gerçekten canla başla mücadele ediyor. Yani bu sporun dünyaya, Türkiye'ye ve dünyaya duyurması için elinden gelen tüm gayretleri sarf ettiğini görüyoruz biz. Biliyorsunuz geçen yılda geldik. Bu yıl daha farklı, daha coşkulu, her geçen yıl daha da ilerleyerek inşallah götürür diyoruz Sayın Hüseyin Bey, Elmalı Belediye Başkanımız.
Evet.
İnşallah bunlar da başarır diyoruz.
İnşallah Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Altıntaş, zaten ben de onun sayesinde bu işin içindeyim. O bana destek oluyor. Ben de elimden geldiğince ona destek oluyorum. Tabii onun desteği bize daha çok oluyor gerçekten. Bir de Kırkpınar ayarında bir güreş oluyor. Seyircinin nezdinde Kırkpınar'dan çok daha fazla oluyor. Ama ismi biraz daha tabii geride, eski olmasına rağmen Kırkpınar'dan ama isim olarak Kırkpınar'dan geri. Kırkpınar medarı iftiharımız. Yani başka bir Kırkpınar'ımız yok inşallah. Onunla da gurur duyuyoruz. Bunu da inşallah o eşit seviyeye getirmeye çalışıyoruz başkanla beraber omuz omuza.
İnşallah diyoruz. Biliyorsunuz sevgili izleyiciler, program içerisinde biz bahsettik. Şimdi Kırkpınar güreşlerinden Antalya ili Elmalı Yeşilyayla güreşleri 9 yıl daha önceden beri yapılıyor.
Evet, evet.
Evet, 9 yıl daha Kırkpınar'dan eski olmasına rağmen şimdi Osmanlı İmparatorluğu zamanlarında 7,5 asırdır yapılıyor. Şu anda da devam ediyor. İnşallah daha iyilerini bizden sonraki nesil devam ettirir.
İnşallah sizlerin gibilerine de gerçekten bu organizasyonların ihtiyacı var diyoruz.
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz, sizler de arkamızda izlemiş olduğunuz gibi bu birinci günü şu an miniklerden başladı. Söylediğimiz gibi inşallah kazasız belasız, centilmenlik içerisinde tüm dünyaya güzel bir güreş izlettiririz diyoruz.
Evet. Güzel bir güreş izletiriz inşallah. Herkese teşekkür ederim. Gaziantep halkına ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok selamlarımı, saygılarımı iletin. Sağ olun.
Bizler çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun, var olun.
Ağam, ağam diyen, ağaların ağası <laughs> Cemal ağam diyor.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun, var olun.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Tamam.
Herkese selam.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlerin de izlemiş olduğu gibi bugün güreşin birinci günü. Söylediğimiz gibi inşallah kazasız belasız centilmenlik içinde mükemmel bir güreş izleriz ve tüm dünyaya izlettiririz diyoruz. Güreş görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Pehlivan, pehlivan. Buna er meydanı derler. Pehlivanlar hanesi ciğer sökerdi. Tarihi Kırkpınar'a 26 yıl baş pehlivan olmuş. Kel Aliço'nun kemanesi. Ta okyanustan gelir o muhteşem dev koca Yusuf'un sesi. Kurt Dereli Mehmet'imi sorarsan ülkeme, vatanıma, milletime mal olmuş pehlivanlık efendisi. Allah Allah illallah Muhammeden Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına canı gönülden hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Allah Allah illallah Muhammeden Resulullah. Yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Güreş yapacak pehlivanlarımız arka tarafta hazır olsunlar. Kozmopolan boyu pehlivanları. Acele edelim.